Ardahan AK Parti Milletvekili Orhan Atalay, Belediye Başkanı Faruk Köksoy ve AK Parti İl Başkanı Yunus Baydar, bölge temsilcimiz Nusret Durur'a açıklamalar yaptı. Her üç isim de Ardahan'ın son 10 yıldır hak ettiği yatırımları almaya başladığını söyledi.
Ardahan AK Parti Milletvekili Orhan Atalay, 10 yıl öncesine kadar Ardahan'a yeterli yatırımların yapılmadığını söyledi.
Özellikle Cumhuriyet'ten son 10 yıla kadar ne yazık ki bütün Anadolu'da olduğu gibi Kars ve Ardahan'da ciddi yatırımların gelmediğini, bölgemizin kalkınma dinamiği, geçim kalemi olan dinamiklerin araştırılmadığını, özellikle bölgenin hayvancılık açısından son derece büyük bir potansiyelinin olduğunu, ne yazık ki bu hayvancılığa ilişkin altyapıyı oluşturamadığımız için dünya hayvancılık sektörüyle rekabet içerisine girecek altyapıyı oluşturamadığımızdan dolayı bugün bölge açısından çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz bu sektör açısından.
Atalay, Ardahan'ın son 10 senedir de hak ettiği yatırımları almaya başladığını kaydetti.
Fakat hamdolsun son 10 yıldır özellikle AK Parti iktidarının memleketin her bir karesini yeniden imar etme, yeniden ihya etme, hatta rahmetli Menderes'in sloganlaştırmış olduğu dağlarımız yol olacak, viranelerimiz bağ olacak diye özlemini çektiği o hülyayı biz gerçekleştiriyoruz hamdolsun AK Parti iktidarıyla birlikte. Son 10 yılda
Ardahan Belediye Başkanı Faruk Köksoy ise Ardahan'ın önemli yatırımlar aldığının altını çizdi.
Sayın Vekilimizin dediği gibi hayal edemediğimiz bazı yatırımlar. Ben 10 yıl önce Erzurum'da idim. Erzurum'da bir ameliyatı riskli bulduğum için Ankara'da kendim oldum. Şimdi 3 gün önce Ardahan'da yapılan ameliyatları yakınlarımız, personelimiz dolayısıyla izledim. O gün Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde riskli olan, yapılamayan beyin ameliyatları, çok riskli ameliyatlar Ardahan'da yapılıyor. Yani bu ifadesi çok zor bir husus. Biz müteşekkiriz Sayın Başbakanımıza ve hükümetimize ve yatırımlar devam ediyor.
AK Parti İl Başkanı Yunus Baydar da Ardahan AK Parti İl Teşkilatı ile çalışmanın gurur verici olduğunu söyledi.
Ardahan'da AK Parti teşkilatında görev almak, bir nefer olmaktan onur duyuyoruz. Çünkü Ardahan'da gerçekten 80-90 yılda yapılmayanlar belki 5 katı, 10 katıyla Ardahan'da yapıldı. Bugün Ardahan'ımızın 236 tane köyü var. Bu köylerimizin artık ciddi manada su sorunu yok. Yolların birçoğu asfalt yapılmış ve önümüzdeki yılda da bu şekilde inşallah hükümetimizin gönderdiği kaynaklarla gideriliyor. Yani Ardahan kabuk değiştirdi. Ardahan son Sayın Belediye Başkanımızın da dediği gibi son 100-150 yılın